Arkadaşlar iyi haftalar. E şimdi tabii geçtiğimiz haftanın önemli e, gelişmesi Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi idi. E, şimdi en önemli konu aslında ay içindeki e, enflasyon beklentisi ki bu üç nokta seksen e, olarak e, göze çarpıyor. E, şimdi e, geçen yıl tabii Temmuz-Ağustos'ta aslında yüksek baz etkileri oluşturacak rakamlar var. yüzde dokuzun üzerinde rakamlar var. E, bu yıl e, baktığımızda tabii bunun altında kalan her rakam aslında yıllık rakamı da aşağı doğru çekecek. Şimdi yıllık rakamın kendisine de baktığımızda yüzde kırk üç gibi bir beklenti var senenin sonunda ki bu işte Ocak ayında yaklaşık yüzde kırk iki, yani küsuratları hariç tutarak söylüyorum. Ya az miktarda bir artış var ama iyi, iyi haber, işin güzel tarafı on iki aylık e, enflasyon hani verisinin e, yani bundan sonraki on iki aya ilişkin verinin otuz dokuzdan yaklaşık otuz yedi nokta sekize doğru gerilemesi. Yani aslında enflasyonda bir iniş trendi bir şekilde kendini kabul ettirmiş gibi görünüyor. En azından daha orta vadeye hani baktığımızda. Ama tabii dediğim gibi senenin içinde bazı zorluklar var. Ee, ve hani evet baz etkisi, olumlu baz etkisi yaratabilecek zamanlar da var ama hani bunları biraz da yaşayarak göreceğiz açıkçası. Hani tam doğru şekilde hani beklentilerin, hep söylediğimiz beklentileri hani ta, tahminlere, resmi beklentileri, resmi tahminlere yakınsaması o nedenle biraz daha hani zaman alacak e, gibi görünüyor. Ama hani genel tabloda dediğimiz gibi e, yani piyasa beklentilerinin bir şekilde e, resmi hedeflere yakınsadığını görmekteyiz. E, tabii iki bin yirmi beş aslında burada biraz daha hani zorlayıcı etkilere sahip e, gibi görünüyor. Çünkü orada biraz daha hani iddialı rakamlar söz konusu olacak hani enflasyon hedefi için. E, ama hani onu da açıkçası e, yani bu senenin içindeki performansa göre tekrardan değerlendiriyor olacağız. Şimdi sene sonunda e, dolar e, rakamı da hani baktığımızda hani kırk lira civarında bir e, seviyede bekleniyor ki e, o da hani e, çok yani yuvarlak kabaca konuşursak işte yüzde otuz üçlük bir e, bulunduğumuz noktadan e, T L'de değer kaybına işaret eder ama bu değer kaybı tabii ki reel bazda olmayacak. Yani görüntü öyle, çünkü her durumda enflasyonun altında kalacak bir T L değer kaybı aslında reel anlamda e, bir miktar değerlenmeye tam tersine işaret e, ediyor e, olacak. Şimdi diğer taraftan bir tabii cari denge beklentisi gene konuşacak olursak yaklaşık otuz beş milyar dolar, tam rakamla otuz dört nokta altı milyar dolar gibi bir uygun ortalamada hani beklenti var. Şimdi tabii yani tüm bunları tabii üst üste hani koyduğumuzda Yani iki bin yirmi dörtte hani iki bin yirmi üçe göre biraz daha yani rahat bir makro resim oluştuğunu görüyoruz. Zira aslında cari açığın, yani ödemeler dengesinin iki bin yirmi üç rakamı da geçtiğimiz hafta içinde hani açıklandı. Yani orada da işte kırk beş milyar dolar gibi bir rakam, yani açıklanan rakamda görüyoruz. Yani bunun bir ayla altına inmesi, yaklaşık on milyar dolar kadar altına inmesi bekleniyor yani açıkçası. E, tabii e, ayrıntılara da burada biraz bakmak e, gerekli. E, yani özellikle hani, e, turizm tarafında, hizmetler tarafında, yani gelir e, tarafında çok ciddi bir e, iyileşme var. Yani burada bir kırk bir milyar dolar gibi bir hizmetler e, tarafında seyahat dengesini e, olumlu hani görüyor olacağız. Ya bunun da önemli kısmı aslında sadece gelir olarak baktığımızda, yani hani Türkiye'nin yurt dışından sağladığı turizm geliri olarak baktığımızda kırk yedi milyar dolar gibi aslında e, gayet yani olumlu bir e, seviyeye e, gelindiğini e, görüyoruz. Şimdi e, burada birkaç önemli konu var. Daha önce de aslında konuştuk. Yani konu, eklememiz gereken birincisi emtia ve enerji fiyatları. Şimdi burada tabii iki bin yirmi üçte bir olumlu seyir yaşadık. iki bin yirmi ikiye göre zaten dış ticaret rakamlarındaki yani iyileşmenin önemli kısmı da yani buradan geldi açıkçası. Ee, hani bunun devam edip etmeyeceğini belki e, düşünmemiz gerekiyor. Bazı zorluklar var. Özellikle petrol fiyatlarına baktığımızda kıpırdanmalar veya işte enerji fiyatlarında da hani benzer şekilde, ama bunun tabii e, o pandemi sonrasındaki dönemde veya e, işte Ukrayna krizi sırasındaki e, yani yükselen rakamlara doğru çok gelmesi açıkçası beklenmiyor. E, yani eğer e, yani o tip bir senaryo gerçekleşmezse hani bizim e, yurt dışından e, yani dezenflasyon sürecimize olumlu katkıların gelmesi e, tekrar hani beklenebilir. Daha önce de konuştuk zaten, hani orada belki bir e, navlun fiyatlarına bir tekrar dikkat çekmek gerekli. Orada hareketlilik devam ediyor ve yükseliş devam ediyor. Onu belki bir risk olarak düşünmek e, gerekli. E, ama hani şimdilik e, onun da tabii iki yönlü etkisi var. Onu daha önce konuşmuştuk. Yani bir taraftan hani iç piyasanızı aslında güçlendiren bir şey. Çünkü e, sizin aslında e, pazarlara görece yakınlığınız, yani o navlun fiyatlarındaki yükseklik e, nedeniyle e, çok ciddi avantaj haline gelebiliyor. Yani çünkü orada asıl problem zaten hani Kızıldeniz'e Süveyş Kanalı'nı geçebilmek, ama hani e, bizim bulunduğumuz coğrafya itibariyle hani öyle bir e, zorunluluğumuz yok, ama tabii ki gelecek olan, oradan gelecek olan, uzak doğu tarafından gelecek olan ham maddeler de biraz daha pahalı hale geliyor. Bunların bir hani kombine etkisini mutlaka hani düşünüyor hani olmamız gerekiyor, ama toplamda bakarsak hani bunun da çok fazla bir olumsuz etkisi olmasını şimdilik beklemiyoruz. Herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.